Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber 9. sınıf ünitemiz olan maddenin halleri sıvılar başlığında sıvıların özelliklerinden biri olan kaynama noktası özelliğini inceleyeceğiz. Kaynama nedir? Sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu noktaya denir. Burada dış basınç diye bir tanımımız var arkadaşlar. Bu ifade bizim için çok önemli. Yani dışarıdaki baskıya eşit olduğumuz noktada kaynamamız gerçekleşecek. Dışarıdaki baskı mesela çok fazlaysa kaynamamız gecikecek, gecikecek, gecikecek. Ama mesela dışarıdaki baskı çok azsa hemen tanecikler buharlaşmaya başlayacak. Yani kaynama olayı gerçekleşmiş diyeceğiz. Saf maddelerde kaynama sırasında sıcaklık sabit kalır demiş. Neden böyle bir cümleden bahsediyor arkadaşlar? Grafiklere bakarsak şöyle bir durumumuz var. Mesela bir sıvıyı ısıttınız, ısıttınız, ısıttınız. Baktınız ki sıcaklık sabit kaldı ve zaman geçiyor ama hala sıcaklık sabit. Mesela su örneğini verelim. Suda şöyle bir şey var. 100 dereceye geldi mi suyunuz bir atmosfer basınçta, onu da söyleyeceğiz birazdan. Sıcaklık sabit kalır. Ne zamana kadar? Sıvılarınızın hepsi gaz fazına geçene kadar. Sıcaklık sabit kalır, sabit kalır, sabit kalır ve sonrasında artmaya başlar. Evet, sıcaklığın arttığı noktada deriz ki artık madde hal değiştirmiştir. Peki saf madde değilse nasıl olacak? Şöyle bir grafik çizeceğiz. Mesela tuzlu su bir karışımdır. Tuz ve su var içerisinde. Karışımın grafiğine baktığınız zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Isıtmaya başladığınız zaman grafik ilk başta düz olmuyor. Hafif şöyle bir eğim veriyor. Daha sonrasında düz oluyor. Yani ikisinin grafikleri birbirinden farklı çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama gerçekleşiyor ama sıcaklık sabit kalmıyor diyeceğiz. Bu tanım bizim için önemlidir. TYT denemelerinde bizi düşürebilirler bu ifadeyle. Devam edelim. İkinci bir tanım vermişim. Buharlaşmanın maksimum olduğu noktaya kaynama noktası da denir diyebiliriz. Yani tanecikler kabınızın içerisindeki bir tanesi gidiyorsa bu bir buharlaşmadır arkadaşlar. Ama kabınızın içerisindeki bütün tanecikler neredeyse buharlaşmaya artık başladıysa biz artık kaynama gerçekleşmeye başlamış diyeceğiz diyelim. Evet, deniz seviyesi diye bir tanımımız var. Bütün deneyleri deniz seviyesinde gerçekleştiriyoruz. Çünkü deniz seviyesini bir kabul ediyoruz. Peki hocam neden hep deniz seviyesi diye sorarsanız arkadaşlar bütün denizler, okyanuslar birbirlerine bağlı. Fizikte şöyle bir yasamız var. Gösterelim. Şu an kaplar çiziyorum. Şimdi kendiniz de bunu deneyebilirsiniz, görebilirsiniz. Birleşik kap yaparsınız. Sıvı doldurmaya baktığınız zaman içine hepsinde sıvı seviyesi aynı olmuyor mu?
Yukarıdan sıvı döküyorsunuz. Sıvı dökülmeye başlayınca yavaş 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 bütün kaplarda bakın şekline aldanmadan aynı seviyede doluyor. İşte bu akıla şunu getiriyor arkadaşlar. Birleşik Kaplar yasasında olduğu gibi. Mesela burası Karadeniz olsun, burası Ege olsun, burası diyelim Akdeniz olsun veya okyanus olsun arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Denizler ve okyanuslar birbirlerine bağlı oldukları için demek ki hepsi birbirine bağlıysa taban olarak demek ki sıvı seviyeleri hepsi eşittir. O yüzden deniz seviyesi diye bir tanımımız var arkadaşlar. Deniz seviyesi kabul ediyoruz. Her yerde aynı. Deniz seviyesini biz bir atmosfer kabul etmişiz. Bunu bulan kişi de arkadaşlar Torricelli. Torricelli bilim insanımız, ileride daha çok detaylı anlatacağız. Torricelli yaptığı deney sonucunda şöyle bir deney yapıyor arkadaşlar. Bir kabı alıyor, içerisine civa dolduruyor bir deney tüpünün içerisine, 1 metrelik deney tüpünü. 1 metrelik deney tüpünün ağzına kadar civa dolduruyor. Örnek verelim, deney tüpü olsun. Ağzına kadar dolduruyor. Ağzını kapatıyor ve kabının içerisine daldırıyor ve parmağına çekiyor. Sonra bu sıvı seviyesinin haklı olarak içerisindeki sıvı içinden dökülmeye başlayacak. Kabımız da civa dolu ağzına kadar. Civa dediğimiz şey Hg. Evet. Her bu deniz seviyesine yaptığı deney sonucunda şunu fark ediyor. Lık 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 dökülüyor, bir yerde kilitleniyor. Sıvının yüksekliğinden ölçtüğü zaman şurayı 76 santim buluyor. Her bu deneyi tamamladığında bir bakıyor ki sıvının üzerinden 76 santim çıkıyor. Demek ki diyor ki deniz seviyesinde her yerde eşit diyeceğiz. Evet, biz buna ne diyoruz? 1 ATM, yani atmosfer. Kısaltmışız. Bir atmosfer basınç diyeceğiz. 76 santim civa, 760 milimetre civadır diyeceğiz. Arkadaşlar bir atmosfer ilerlerde göstereceğiz ama bir atmosfer hafif bir tanım değildir. Yaklaşık olarak 10 ton ağırlıktır diyebiliriz. Hemen hemen bir 10 ton ağırlığa karşılık gelir. Yani üzerinizde bayağı bir yük var diyoruz bunlarla ilgili. Hatta derslerde şöyle örnek söylüyorum. Yaklaşık olarak nasıl bir ağırlık var? Dışarıdaki hava bize ne kadar ağırlık yapıyor dediğimiz zaman arkadaşlar yetişkin bir fili kibrit kutusuna sokmak kadar yüksek bir baskı var üzerimizde. Dışarıdaki basit dediğimiz havanın. Evet, devam edelim. Ne demiş? Kaynama noktasında bulunan bütün sıvıların buhar basıncı birbirine eşittir. Bunu yıldızlayın. Evet, denemelerde ÖSYM'de çıkan sorudur. Kaynama noktasında bulunan, bakın dikkat edin. Kaynıyor. Yani A sıvısı, B sıvısı fark etmez. İkisi birden kaynıyor. Hocam kaynamanın şartı ne? Dış basınç. O zaman ikisi birden kaynıyorsa dışarıdaki baskı eşittir. Dışarıdaki baskı 76 santim civaysa her yerde deniz seviyesi kabul ettiğimizde o zaman ikisinin çıkaracağı buharın baskısı da birbirine eşit diyeceğiz. Devam edelim.
Kaynama noktasını hemen bakalım, şöyle videoda ortalayalım. Kaynama noktasını etkileyen faktörler. Biz daha öncesinde neyi göstermiştik? Buharlaşmayı etkileyen faktörlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Buharlaşmada kısaca hatırlatma yapalım. SCS diye bir şeyden bahsetmiştik. İşte sıcaklık, cins ve safsızlık diye bir tanımımız vardı. Burada da benzer tanımlarımız var. Cins ve safsızlık gibi ama dikkat edeceğimiz dış basınç diye farklı bir şeyimiz var. Başlayalım. Sıvının cinsi. Moleküller arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların kaynama noktası küçük olanlara göre daha fazla olur. Yani daha önce de videoda söylediğimiz gibi tanecikler birbirini çok sıkı sıkıya tutarlarsa arkadaşlar bunları koparamazsınız. Bunlar birbirinden kopmazsa buharlaşamazlar. Yani kaynama olayı gerçekleşmez. Ne diyeceğiz? Tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok büyükse kaynama gerçekleşmeyecek. Gecikecek, gecikecek. Yani kaynama noktasını olabildiğince yukarıya çıkaracak diyeceğiz. 2. Dış basınç. Bunun da kodlamasını yaparken arkadaşlar şöyle demiştik. Unutmayın. İsminde basınç var mı? Yok. İsminde basınç yoksa kendisi dışarıdaki baskıya bağlıdır diyeceğiz. Arkadaşlar dış basınca bağlı olacak. Şimdi bakalım. Dış basınç arttıkça kaynama noktası artar demiş bize. Dışarıdaki baskı artarsa hemen bir tenceremiz içerisine sıvımızı tekrardan koyalım. Dışarıdaki baskıyı arttırıyorsunuz. Çok fazla dışarıda baskı var. Kimse dışarı kaçamaz ki. Önünde bir set oluşturmuşlar. Kimse dışarı gidemez. Dışarı gidemezse bunlar kaynayamazlar. Kaynama demek yani buradaki sıvının dışarı kaçması. Siz önüne barikat kurarsanız, yani dışarıdaki baskıyı arttırırsanız kimse dışarı kaçamayacak. Kaçamazsa bunlar kaynayamazlar ki. O zaman ne diyeceğiz? Kaynama gecikecek, gecikecek, gecikecek. Evet, dışarıdaki baskıyı arttırırsanız kaynama gecikir. Örnek nedir? En güzel örneğimiz düdüklü tencere. Düdüklü tencerede şöyle bir işlem yapıyorlar. Düdüklü tencere içine koyuyorsunuz malzemenizi. Üzerine kapağını da kapatıyorsunuz ya da klipsini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor? Normalde 100 derecede kaynaması gereken diyelim suyunuz ısınıyor, ısınıyor ama tencere o kadar çok baskı uyguluyor ki ona kaçmasına izin vermiyor. Her yeri kapalı. Kaçmasına izin vermeyince 100 derece oluyor size 101 derece, 103 derece, 105 derece. Hala kaçamıyor. Kaçamayınca kaynayamayacak bunlar yani. Yaklaşık olarak arkadaşlar genel bir düdüklü tencerelerde yaklaşık 130 dereceye kadar çıktığı biliniyor. 130 derecelerde yemeğiniz pişiyor. Aslında yemeğiniz burada haşlanıyor arkadaşlar. Normalde diyelim bir yemek yapacağınız zaman 2 saatte diyelim taze fasulyeniz pişecekse, 2 saatte diyelim açık tencerede, açık kapta pişecekse düdüklüye atıyorsunuz, örnek veriyorum 40 dakikada bu olay gerçekleşiyor. Hocam özellik nedir derseniz, evet, dışarıdaki baskıyı artırıyorlar. Baskı çok fazla olunca sıvı buharlaşamıyor. Sıcaklık 130'a geliyor ama hala kaynama gerçekleşmediği için 130 derecede yemeğiniz pişiyor. Bu da Pişirilme işlemini hızlandırıyor diyeceğiz. Devam edelim. Başka ne varmış? Safsızlık varmış. Bir sıvıda uçucu olmayan katı madde çözünürse. Arkadaşlar sıvınızın içerisine tuz koyarsanız tuz buharlaşamayacak. Çünkü katı bir madde. Buharlaşamayacağı için ne yapacak? Bu sefer suyun buharlaşmasını da geciktirecek. Diyecek yani ben buharlaşamıyorum, sen nereye gidiyorsun? Evet, uçucu olmayan katıyı atarsanız buharlaşma gecikir. Siz buharlaşmayı geciktiriyorsanız kaynama noktanız da gecikir. Neden? Erken buharlaşan şeyin kaynama noktası düşüktür. Eğer bir şey geç kaynıyorsa buharlaşması da daha geç olur demiştik. Diyelim hemen notumuza bakalım. Kaynama olayı sıcaklığa bağlı değildir. Alın bunu özetinizin en üst noktasına yazın. Sıcaklıkla bir işimiz yok arkadaşlar. Biz suyu oda koşullarında, bakın oda koşullarını fark etmez, basıncı azaltırsak, basınç azalırsa, yani aldık bir kabımızın içerisine bir bardak suyumuzu koyduk ve vakum yardımıyla bütün havayı dışarıya doğru çektik. Bütün üzerindeki baskı azaldı. Suyun üzerindeki gaz azaldı, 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 azaldı. Bütün gaz tanecikleri kaçabilir ki. Arkadaşlar dikkat edin, 20 derecede bile su kaynatırsınız. YouTube'a açıp izleyebilirsiniz. 20 derecede bile su kaynayabilir. Hocam elimi soksam içine yanmazsınız 20 derece. Ama fokur fokur kaynadığını görürsünüz. Evet, buharlaşmayla şöyle ortalayalım videomuzu. Buharlaşmayla kaynama arasındaki farklar nelermiş hızlıca görelim. Buharlaşma bir sıvının yüzeyinde olur. Yani üst kısımlarda olur. Kaynama ise sıvının her yerinde olur. Her yerin fokur fokur kaynar. Evet, bir buharlaşma her sıcaklıkta olur. Ne demiştik? Buharlaşmayla deyince arkadaşlar unutmayın dedik. Kurutma hızıyla bahsetmiştik buna. Kıyafetleriniz her sıcaklıkta buharlaşıyor. Yani kuruyor. Dolayısıyla her sıcaklıkta olur. Ama dikkat edin. Kaynama belirli sıcaklıkta, dikkat, basınçta, dış basınca bağlı. Devam. Buharlaşma olayı yavaştır. Ağır ağır. Ağır ağır sürer bu olay. Ve kabarcık olmaz. Hiç kettle'a suyu daha koyar koymaz hafif hafif böyle dumanlar çıktığını görürsünüz. Ama hiç kabarcık çıktığını görür müsünüz? Yok. Ne zaman gerçekleşecek? Kaynama başlayacağı zaman. Hatta şöyle derler. Çorbayı koyar mesela anneleriniz ocağa. Bakarsın der ki kaynadı mı bir bak. Nereden anlayacaksın kaynadığını? Hemen tencerenizin üzerine fokur fokur olmaya başladığı zaman evet işlem gerçekleşmeye başlamış diyebiliriz. Bu olay hızlıdır arkadaşlar. Kaynama başladığı zaman hızlı bir şekilde gerçekleşir. Kabarcık oluşur. Gereken enerji buharlaşmada çok az. Yani ufak bir enerji. Nasıl diyelim? Mesela masanızın üzerine su döktünüz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oda koşullarını 1-2 saat içerisinde o su buharlaşır. Ama gel gelelim kaynama böyle olmaz. Masanızın üzerine su dökün, en fazla buharlaşıp uçar. Ama o fokur fokur kaynamaz. Devam. Dış basınç artarsa, yani siz dışarıdaki baskıyı arttırırsanız ben buharlaşamam ki. Ben buharlaşamazsam, buhar yoksa baskısı da olmaz. Yani buhar basıncımız da azalır diyeceğiz. Peki kaynamada nasıl bir şey olacak? Dışarıdaki baskıyı arttırdık.
Ben kaynayamam. Kaynamazsam kaynamam gecikir. Yani kaynama noktası artar. Arkadaşlar yıldız atın, bu cümleyi ezberleyin. Bunların yorum sorularını kesinlikle çözmeniz lazım. ösyym sınavda sordu diyeceğim. Evet, atmosferde su buharı ve bağıl nem, bu ifadeleri inceleyeceğiz. Öncelikle nem ne demekmiş ona bakalım. Havadaki su buharına nem denir demiş. Havadaki sıcaklık artarsa nem miktarı da artar. Havada bulunabilecek nem oranı sınırlıdır. Yani havanın bir kapasitesi var arkadaşlar. Bunu örnek verirken derslerde şöyle söylüyoruz. Sünger gibi. Süngere mesela bir damla su atarsınız. Bakın su, havadaki su buharı, süngerdeki su aynı. Süngere bir damla su atarsınız. Şıp şıp damlar mı? Yok. Bir damla daha, bir damla daha, bir damla daha. Bakarsınız evet içinde süngerde böyle bir yağmur oluşumu gibi, yani buluttaki yağmur oluşumu gibi. Evet, süngerde bir şeyler var ama damlamıyor hala. Ne zamana kadar? Kapasitesini doldurana kadar. Süngerin o boşluklu, gözenekli yapısını her tarafını suyla doldurursanız ne olacak? Artık eklediğiniz her damla şıp şıp damlayacak diyeceğiz. Havada bulunabilecek nem oranı bizim için ne diyeceğiz? Sınırlı diyeceğiz. Devam edelim. Bağıl nem. Yani bir şeye bağlı olan nem. Demiş ki belli bir sıcaklıkta havada bulunan su buharının havanın o sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla su miktarına oranıdır. Önceki yıllarda bunların işlemli soruları vardı. Artık kaldırdılar. Sözel yoruma dayalı soruları var. Demiş ki su buharı bulunmayan havaya biz kuru hava diyeceğiz. Devam edelim. Evet. Gerçek ve hissedilen sıcaklık tanımlarına gelelim. Gerçek sıcaklık. Belirli yükseltide ölçülen sıcaklığa denir. Yani arkadaşlar ne demek istiyoruz? Şöyle bir olay var. Gittiniz termometreyi aldınız, termometreyi doğrudan doğruya dışarıya koydunuz. Termometre herhangi bir şekilde rüzgarından veya neminden etkilenmez. Sıradan termometreniz. Ne yapacak? Dışarıdaki sıcaklık neyse onu gösterir. Termometreye şöyle bir bakarsınız, dersin ki ya hava sıcaklığı diyelim 35 derece diyor ama ben şu an 35 hissetmiyorum. Burası 50 derece gibi bir şey yani. Ben çünkü diyelim dersiniz ki yapış yapış oldum yani çok fazla sıcak var, boğuluyorum artık. Evet işte biz o olaya ne diyeceğiz? Hissedilen sıcaklık. Gerçek ve hissedilen sıcaklık arasında bir olay var. Ne? Gerçek sıcaklık artı nem, rüzgar ve güneşten yararlanılarak hesaplanan değerdir. Yani termometrenizde evet 35 derece yazıyordur ama o kadar fazla. Mesela denize yakınsınızdır. Denize yakın olursanız buharlaşma olur. Buharlaşma fazla olursa yani havaya su gelir.
Yani nem olur. Nem oranı artarsa bu 35 derecelik sıcaklık çok yüksek hissedilir diyeceğiz. Mesela burada örnek vermiş. Bağıl nem %5 iken, yani hava kuru bir havaya yakın. Çok sakin bir hava gerçekleşiyor. Dışarı termometreyi bıraktığın camın önüne 35 derece gözüküyor. Sen bu sıcaklığı 32 derece bile hissedebilirsin arkadaşlar. Mesela hava termometrede bakarsın 12 derece diyorsundur. Dışarı çıkarsın, aa havada soğukmuş ya dersin. Yani 12 hiç 35 derecelik hava yokmuş gibi ya da diyelim 15 derecelik bir hava yokmuş gibi dersin. Ya da bazen şöyle bir olay olur yazın. Bağıl nem %50'ye çıktığında örnek vermiş. Demiş ki gerçek sıcaklık gene termometreye bakarsın 35 derece ama hissedilene baktığın zaman yani vücudunda hissettiğin sıcaklık 41 derece daha yüksek. Aslında gerçek sıcaklığı biz şöyle diyoruz. Gölgede oluşan sıcaklıkta diyebiliriz. Yani güneş falan hiç göstermediği yer. Evet. Sonlara doğru gelmeye başladık arkadaşlar. İki tane sorumuz var. Bakalım neymiş bunlar. Sıvıların buhar basıncı. Buhar basıncını daha önce işlemiştik derslerimizde. Buhar basıncı ve kaynama sıcaklığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı büyük olan. Şimdi soruları okurken TYT'de bakın 2018 TYT sorusu bu. Soruları okurken TYT'de hemen yorum katabilmemiz lazım. TYT'nin mantığı bu. Yorumlayabilmemiz lazım. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı büyük olan. Buhar basıncı bir şeyin büyük olabilmesi için çok fazla buhar olması lazım ki baskı yapsın ortama. Yani ortamdaki buhar sayısının çok olması lazım. Aynı sıcaklıkta baskısı büyük olanın kaynama sıcaklığı büyüktür. Yanlış. Eğer bunun buharı çok fazla ortamda oluşmuşsa, yani ortam tamamen buhar olmuşsa bu adam kaynamıştır. Yani kaynama sıcaklığı düşük ki bu adam bu işlemi gerçekleştirmiş. Yani büyük değil arkadaşlar, küçük olacak. Devam. Ağzı açık bir kapta sıvının buhar basıncı. Yani mesela tencerede suyu attınız, buhar basıncı. Atmosfer basıncına eşit olduğunu, evet, içerideki baskı dışarıdaki baskıyı yendiği an olay kaynamaya gidecek. Sıvı kaynamaya başlar. Doğru. Sıcaklık arttıkça sıvının buhar basıncı artar. Evet, sıcaklığınızı arttırırsanız siz ne olacak? Daha fazla buhar çıkacak. Buhar artarsa baskısı artar. Üçüncü öncülümüz de doğru. Yani 2-3 doğru, 1 yanlış diyeceğiz. Bakın arkadaşlar çıkmış soru. Bunlar çıkar diyoruz. Doğru. Çünkü her yıl maddenin hallerinden bir tane soru geliyor. 2018'de buhar basıncı ile ilgili gelen sorusu da bu. Devam edelim. Bir tane daha şöyle uzun ve karışık gibi gözüken bir sorumuz var. Şöyle videoyu ortalayalım. Evet. Gerçek ve hissedilen sıcaklık değerleriyle ilgili bir soru gelmiş. Bu da bakın 2017 YGS. O zaman ismi YGS'ydi. Baktığımız zaman şimdi neler var tablomuzda? Gerçek sıcaklık, hissedilen sıcaklık, bağıl nem 25, 35, 45. Sıcaklık değerleri tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen yorumlaya yorumlaya yavaş yavaş okuyalım bakalım neler çıkacak.
%45 bağıl nemde. %45 bağıl nem burası. Evet. Gerçek sıcaklık ile gerçek sıcaklık değerleri burası. Gerçek sıcaklık değeri ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark, yani bununla bunun arasındaki fark, bu 51, bu 40, aradaki fark 11. Evet. 40 derece gerçek sıcaklıkta en fazla. Bakayım. 51 40'a 11, 44 37'ye 7, 34 32'ye 2, 25 26'ya 1. Evet, en fazla bunda. Bu öncül yanlış demiş. Bu doğru. Devam edelim. Bağıl nem arttıkça 25, 35, 45. Evet, şu an artıyor. Hissedilen sıcaklık her zaman artmayabilir. Bakalım. Hissedilen sıcaklık, gerçek sıcaklık her zaman artmayabilir demiş. Bağıl nem artıyor şu an. 25, 35, 45, 41, 46, 51 artar. Evet, baktığımız zaman 37, 37. Bakın gerçekle hissedilen artmamış. Şu an eşit kalmış. Her zaman bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artmamış. Eşit kalmış. Bu öncülümüzde şu an doğru. Her zaman artmayabiliyormuş yani. Evet, üçüncü öncülümüze bakarsak %35 bağıl nemde. %35 bağıl nem burası. Gerçek ile hissedilen sıcaklık değerleri birbirine eşit olabilir. Bakıyorum. Gerçek sıcaklık bu, hissedilen bu. 40-46 eşit değil. Bize ne demiş? Eşit olabilir demiş. Değil. 37-40 değil. 32-32. Evet, eşit olduğu olabiliyor. Bu da gitti. Bakın uzun bir soru. Yorum. Tamamen yorum. Hissedilen sıcaklık değeri. Hissedilen sıcaklıklarımız burasıydı. Hissedilen sıcaklık değeri her zaman gerçek sıcaklık değerinden büyük. Hissedilen sıcaklık değeri her zaman gerçek sıcaklık değerinden büyük. Bakalım. 41 40'tan büyük. 46 büyük. 51 büyük. Doğru. 37 bakalım. Ya da eşit. Evet, eşit de olabiliyor. Eşit ya da büyük arıyoruz yani. Eşit, büyük, büyük. 32, 31. Bir dakika. Küçük demedi. Hissedilen sıcaklık değeri her zaman gerçek sıcaklık değerinden büyük, gerçek sıcaklık değerine eşit. Küçük demedi. O zaman aradığım cevap bu. Evet, cevabımız Denizli arkadaşlar. Şöyle uzun bir soru sormuş. Amaçları ne? Tamamen öğrenci korksun, işaretleyemesin tarzında. Uzun sorulardan korkmayın. Yavaş yavaş okuyun. Sakin bir şekilde okuyun. Bunların sonuçlarına ulaşacaksınız arkadaşlar diyoruz. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Gazlar ünitesine geçmiyorum. Uzun sürecek çünkü devamında bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın diyoruz arkadaşlar. İyi günler.